Değil mi? Ama ben size bir iyilik yapacağım. Çok güzel bir iyilik. Çok güzel. Arkadaşlar. Burada şöyle bazı arkadaşlarımızı siliyoruz. Ama bunu böyle arkadaşlarımızı sile sile şu an arkadaşlar bir kişiye en fazla Robux vereceğim. Tabi. İlk önce like atıp abone olduysanız geçiyoruz. Roblox adınızı yazacaksınız. Tabii ki. O zaman da Roblox adlarınızı yazacaksınız. İstek atacağız. Beraber oyuna gireceğiz. Sonra da arkadaşlar ilk önce bir denemelik. Arkadaşlar denemelik ilk önce. Denemelik bir kişiye Robux atacağım. Şöyle yorumlara yazın Roblox adlarınızı. Yorumlara yazın. Yorumlara yazın arkadaşlar. Roblox adlarınızı yorumlara yazın. Hadi bakalım yazın. Hadi bekliyorum arkadaşlar. Ace 6. 3. He. Ace 6. Tamam. Size şimdi arkadaşlar şöyle 6. Ace sen misin? O hesabını da mı kapattın? Ace o hesabını da kapattım. Bu mu? Baştaki mi? Game Pass'in var mı? Game Pass'in varsa sana atabilirim. Game Pass'in var mı? O zaman bu ne yapıyoruz şimdi? Game Pass'in var mı? Ace, Game Pass'in var mı şu an? Evet. Şu an arkadaş ekle. Arkadaş ekle. Arkadaş ekle beni. Arkadaş ekle.
Arkadaş ekle hızlı beni. O zaman var var diyorsun. Arkadaşlık ekle şimdi. Ekledin mi? Bakayım şöyle. Tamam, arkadaşlık ekle beni. Arkadaşlık ekle. Sen arkadaşlıkta var mısın? Heh. Tamam. Benim olduğum oyuna giriyorsun şimdi. PlayStation nerede? Baş lütfen. Şimdi baş lütfen de sana Robux satacağım. Hadi bakalım hadi. Şimdi oyuna giriyoruz Ace'le. Evet arkadaşlar, izlenmelerim bayağı düşüyor. İzlenmelerim düştü, çok düştü. İzlenmelerim düştü. Ama benim takipçilerim, beni seven takipçilerim hala beni izliyor. Severek. Tamam hadi. Şu an arkadaşlar bir dakika. Oyun kaldıramadı. Oyuna bir şey oldu. Heh, tamam şimdi beni takip et. Takip et beni. Ace, beni duyuyorsan stand kur. Ona tam arkadaşlar. 15 Robux satıyorum. Hayırlı olsun. Hadi dur bir beşik daha atayım. Gönlümden geldi bu da. Hadi bir daha attım. Arkadaşlar YouTube'a DOGDAY6. YouTube DOGDAY6. Hadi bakalım. Evet.
YouTube DOGDAY6 arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bye.